Sevgili dostlarım merhaba. Bir videomuzda daha beraberiz. Bugünkü videomuzda hep bana gelen bir soru var. Otomatik bilgi paylaşımı konusunda hala sorular geliyor. Ancak ben bu konuda daha önce bir video yapmıştım. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde ve o videomuzda şunu söylemiştik. Otomatik bilgi paylaşımında söz bitti artık, çünkü bize yalan söylenmişti. iki bin on dokuz bilgileri paylaşılmayacaktı. iki bin yirmide tedbir alacaktık vesaire vesaire. Ama bunlar olmadı ve yazık ki otomatik bilgi paylaşımı O E C D'ye üye bütün ülkeler, özellikle de Avrupa'daki bu beş ülke Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa ve Hollanda ile de paylaşıldı. iki bin yirmi birin sonu itibariyle bunlar paylaşıldı. Ancak şimdi tabii ki vatandaşımıza bulundukları ülkelerin vergi dairelerinden bazı mektuplar geliyor. Türkiye'deki hesaplarla ilgili veya gelirleriyle ilgili olarak yine bana ulaşıyorlar veya bu konuda hala sorular soruluyor. Ama ben bunlara cevap veremiyorum çünkü ben Türkiye avukatıyım, Türk hukuku avukatıyım. Bizden artık çıktı. Bu tamamen artık bulunduğunuz ülkedeki ülkenin hukukunda uzman avukatların işi. Bizim işimiz değil. Onun için beni aramanıza veya bir şey sormanıza gerek yok. O ülkede artık tedbir alacaksınız. Ben bir danışmanımın, daha önceden bana danışan ve bu konuda da kendisini yönlendirdiğimiz bir vatandaşın, bir danışmanımın Finanzamt'tan, Alman Finanzamt'ından, Alman Vergi Dairesi'nden gelen mektubunu sizinle paylaşayım. Burada iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz bilgilerini biz tespit ettik. Lütfen bize yeniden vergi beyannamesi verin veya bunu açıklayın diyorlar. Bunu sizinle paylaşayım. Belki bu mektupların miktarı artacaktır. Bunun için de Alman hukukunda veya bulunduğunuz ülke hangisi ise Fransa, Belçika veya diğer ülkelerdeki o ülkenin vergi hukukunda uzman avukatlarına veya mali müşavirlerine başvurup bu konuda bilgi almanızı tavsiye ederim. Nasıl bir tedbir alacağınızı oradan öğrenebilirsiniz. Ama ben başka söz söylemiyorum. O günden bugüne yaklaşık iki yıldır o videonun üzerine bu konuda bir video yapmadık ve yapmayacağım da. O videoyu tekrar yayınlıyorum. Onu tekrar dinlerseniz iki bin yirmi birin yirmi beş Ağustos'u itibariyle bu videoyu dinleyin. Orada biz yaşadığımız süreci özetlemiştik ve sonunda da son sözümüzü söylemiştik. İnşallah faydalı olur. Başka bir konuda, başka bir videoda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
Saygıdeğer takipçilerim, yurt dışında yaşayan güzel insanlar, güzel insanlarımız. Hoş geldiniz. Bir videomuzda daha beraberiz. Bu videomuzun başlığı her şeyi anlatıyor normalde. Otomatik bilgi paylaşımında söz bitti. Aslında bu kadar basit bu videonun konusu. Ancak tabii ki detaylara gireceğiz.
Son iki aydır ben video yapmıyorum. Çok istek var. Mesaj yazıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Şerif Bey bu konuda siz de bir şeyler söyleyin diye. Ortada o kadar çok söylem dolaşıyor ki, tabii ki yetkililer hariç, yetkisi olan olmayan, ilgili ilgisiz herkes konuşuyor ama yetkililer konuşmuyor ve bir açıklama da yapmıyor bize. Bu kadar bilgi kirliliğinin arasında Şerif Bey siz de bir video yapın diyorlar. Ben de bir şeyler çıkıp söylersem, resmi hiçbir açıklama olmadan, resmi bir şeye dayanmadan söylersem o spekülasyonlara ben de katılmış olurdum. Onun için ben bu konuda video yapmak istemiyorum. Benim yaptığım videolar genelde beni takip edenler bilir. Türk hukuku konusunda yurt dışında, özellikle yurt dışında yaşayan insanlarımızı genel olarak bilgilendirmek ve o konuyu arayan, o sorunun cevabını arayan, iki yıl sonra da videonun yayınlandığı tarihten itibaren iki yıl sonra da arasa o konuyu, o videoyu bulduğunda faydalanmasını istiyorum. Onun için ben bir haber kanalı değilim. Bundan dolayı da böyle güncel, geçici olan şeyleri paylaşmak istemiyorum. Bu daha çok haber kanallarının işidir. Ortalıkta neler dolaşıyor? Şöyle diyorlar, otomatik bilgi paylaşımı başladı. Tabii ki bunu biz geçen sene iki bin yirmiden beri aynı şeyleri duyuyoruz. Veya şöyle diyorlar, Türkiye bilgileri verdi. Özellikle bir Haziran'dan sonra. Evet başladı diyenler var ama Almanya'ya da bilgi verildi diyorlar. E hayır başlamadı. Henüz daha başlamadı. Bilgiler verilmedi. Hala güncelleme yapıp bu paylaşımdan kurtulabilirsiniz, koşun gelin diyenler var. Hayır paylaşılmadı. Paylaşılsa ilk bizim haberimiz olurdu. Siz bir dilekçeyle gelin bize yazalım veya siz yazın. Bir dilekçeyle Kişisel Verileri Koruma Kurulu'yla Gelir İdaresi Başkanlığı'na yazın, sizin bilgilerinizi veremezler, saklamak zorundalar diyenler çıkıyor. Bankalar hala mail, yazı veya mesaj gönderiyor. Bu da demektir ki hala güncelleme yapılabilir. Bundan dolayı siz paylaşımdan kurtulabilirsiniz diye söyleyenler var. Abi bir sürü daha buna benzer birçok yorum yapanlar var. Gördüğümüz gibi bu söylemler aslında bilgi kirliliğine maruz kalan bizim gurbetçimizi ortada bırakıyor. Kime inanacağını şaşırıyor. Onun için de bu konuda video yapmayı tercih etmemiştim. Ancak geldiğimiz noktada şu tespitleri yapabiliriz. Hemen baştan söyleyeyim. Bir, ilgili ilgisiz, bilgili bilgisiz. Herkes konuşuyor bu konuda. Ama ilgili, yetkili ve hatta sorumlu yetkililer gerek hükümet kanadından, gerekse bürokratlardan, gerekse iktidara ait milletvekillerinden, siyasilerden açıklama yok. Bir özellikle bir Haziran'dan sonra bakın üç ay geçti arada, hala herhangi bir resmi açıklama veya birinin çıkıp konuştuğu görünmedi. Bizse Soruyoruz, yazıyoruz. Bize ya rehber gösteriliyor. Diyor ki rehbere bakın, biz orada cevabını verdik, resmi olarak verdik. Veya rehberdeki klişeleşmiş sözleri bize tekrar ediyorlar. E milletvekilimize soruyoruz. Bu işle sorumlu olduğunu düşündüğümüz milletvekilimize soruyoruz. O da diyor ki ben de bilmiyorum, Gelir İdaresi Başkanlığı'na sorun. Muhalefet Partisi'ne ait iki tane milletvekili özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu konuda soru önergesi veriyor ama Maliye Bakanlığı'ndan tık yok, çıt yok. Dolayısıyla ortalık puslu, sisli ve toz duman. Ama biliyoruz ki kurtlar puslu havayı sever. İşte burada gurbetçi puslu havada kaldığı için kurtlara yem ediliyor. Neden? Çünkü açıklama yapılmıyor. Yazık. Denize düşen gurbetçimiz de kime inanacağını şaşırarak zehirli yılana sarılmaya çalışıyor. Görünen o ki Türk hükümeti sessiz sedasız gurbetçinin eline bir el bombası verdi. Gurbetçi elinde el bombası olup olmadığını bilmiyor ama. Verdi ama var mı yok mu bilinmiyor. Daha da ilginç tarafı bu el bombasının pimini yaşadığı ülkeye verdi. Ülkenin vergi dairesine veriyor. Dolayısıyla vatandaş elinde bir bomba var mı yok mu bilmiyor. Ne zaman anlayacak bunu? Ne zaman ki o ülkenin, örneğin Alman vergi dairesi bu pimi çektiğinde elinde patladığında anlayacak. İşte bu duruma soktular. İşte ondan sonra vatandaş acaba, örnek Almanya diyorum tabi, bu Fransa, Avusturya, Belçika, Hollanda, İtalya, İngiltere, Finlandiya, Norveç hepsinde olabilir. Burada vatandaş ondan sonra acaba bu bombanın etkisini azaltabilir miyim veya etkisini geçirebilir miyim veya en az zararla kurtulur muyum yoksa beni öldürür mü? İşte o zaman anlayacak. Bankaların uygulamasında bir uygulama birliği olmadığından, buna ek olarak da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın güncel, yani günü gününe hangi ülkeye bilgi verdiğini açıklamaması, sanki kozmik oda o kadar gizli devlet sırrı bir şeymiş gibi, bunu açıklamaması sebebiyle gurbetçimiz ne Türkiye'de ne de bulunduğu ülkede daha önceden haberi olup hukuka ve gerçeğe uygun tedbirlerini alamıyor. Halbuki böyle hareket edilseydi gurbetçi daha önceden haberi olacağı için bulunduğu ülkede o ülkenin hukukuna göre gerekli tedbirleri alabilecekti. Ama bunu yapmadılar. Ne Türkiye için ne yaşanılan ülkedeki vatandaşımızın durumu için. Bu tavır gerçekten de Yazık, gurbetçiye yapılabilecek en büyük haksızlık, en büyük zulüm oldu. Oysa Anayasanın altmış ikinci maddesinde diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurt dışında yaşayan işçi vatandaşlarının hem Türkiye'de hem de yurt dışında bulunan haklarını korumak zorundadır. Bununla ilgili tedbirleri almak zorundadır. Bankalar yönünden baktığımızda da bankalar bir ticari işletmedir. Bu nedenle mudilerinin yani müşterilerinin bilgilendirmek, en azından tüketici hakları var. Bundan dolayı bilgilendirmek zorunda. Diğer yandan da bu bilgiler, banka bilgiler, örnek benim kişisel verimdir. Kişisel verim konusunda bana bilgi vermek zorunda. Önceden beni uyarmak zorunda. Veya bilgiyi vermişse bana söylemek, açıklamak zorunda. Ama her banka bunu yapmadı. Diğer yandan Gelir İdaresi Başkanlığı yani Maliye Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı hem yirmi beş Ağustos iki bin yirmide yayınladığı rehberde hem de sekiz Haziran iki bin yirmi birde yayınladığı rehberinde ne diyordu? Şeffaf vergi yönetimi diyordu, değil mi? Ama şeffaf bir vergi yönetimi yapmadılar. Bu süreci bu şekilde yürütmediler. Çünkü günü gününe bir açıklama yapma. Ya ben şu tarihte işte karşılıklı sağlandı, Almanya'ya bilgileri verdim veya Hollanda'ya bilgileri verdim veya Belçika'ya bilgileri verdim demedi. Demediği için de bu görevindeyim. Halbuki bu mevzuat hükümleri bunları getiriyordu. Diğer bir dördüncü tespitim de şunu söyleyeyim. Hükümet kendisine döviz kazandıran hem yatırım olarak hem de yıllık tatile giderek oradaki turizm sektörüne katkısıyla döviz kazandıran, altın yumurtlayan tavuğu kesmiş oldu. Ya da şöyle de diyebiliriz, hani atasözüdür. Yani bir dere oluşturdu gurbetçi. Türkiye'ye çok güzel gürül gürül akan bir dere. Fakat bu derenin öyle bir atasözümüz var. Derenin taşıyla derenin kuşunu vurdu hükümetimiz. Maalesef bunları söylemek zorundayım. Bu dört tespitten sonra aslında üzerine söylenecek söz yok. Yani benim söyleyeceklerim normalde bu kadar. Bundan sonra söyleyen varsa veya söylenecekler varsa boş, hiçbir anlamı yok. Zaten Ağustos ayının sonuna geldik. Avrupa Birliği Komisyonu'nun verdiği takvime göre her ne kadar rehberde yazmıyorsa da bir Eylül'e kadar iki bin on dokuz bilgilerini Türkiye'nin yirmi yedi Avrupa ülkesine vermesi gerekiyordu. Büyük ihtimalle de vermiş oldu. Bakın o konuya da geleceğim şimdi. Peki şunu sorabilirsiniz. Peki Şerif Bey, bu söylenenlere, bu kadar söylenenlere ne dersiniz diye sorabilirsiniz. Ona da bir cevap vereyim. Tabii ki böyle bir ortama gelince, konu otomatik bilgi paylaşımı olunca hukuki boyutları ile ilgili ben geçen sene Belki onlarca video yaptım her bir konu için, yani şirket hesaplarından tutun emeklilik hesapları, bireysel emeklilik hesapları vesaire hepsini tek tek anlattım size. Anütüye hesap nedir? Daha bu sene yayınladı rehberde Gelir İdaresi Başkanlığı. Bense bunları O E C D'nin hukuki belgelerinden çıkartarak diğer videolarımda yapmıştım. Bundan dolayı ben yorum yapmak istemiyorum. Ancak bu yılın başında bir yorum yapmıştım. Yani ben ertelenebileceğini düşünmüştüm bu otomatik bilgi paylaşımının. Özellikle siyasi, ekonomik ve pandemi sebebiyle ertelenebileceğini düşünmüştüm. Ama gelinen noktada öyle görünmüyor. Şimdi burada bu videoda bunları değerlendirirken, bu söylemleri değerlendirirken söyleyeceğim şeyler de bir tespit olabilir, bir analiz olabilir, bir yorum olabilir. Yani kesin bir bilgi değildir. Bu benim sadece şahsi görüşümdür. Etrafa baktığım süreci izlediğim kadarıyla. Peki bu sorulara cevap verebilmemiz için hani soru neydi? Türkiye bilgi paylaşımına başladı mı? Türkiye Almanya'ya bilgileri verdi mi? Çünkü verdi diyenler var, vermedi diyenler var. Özellikle bu beş Avrupa ülkesi için, yani Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa ve Hollanda için bu bilgiler verildi mi? Çünkü geçen sene verilmeyeceği söylenmişti. Verildi mi? Hala bir erteleme imkanı var mı? Bu soruya cevap verebilmek için elimizdeki donelere bakmamız gerek. Ne var elimizde? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sekiz Haziran iki bin yirmi bir'de yayınladığı rehberin soru yedide verdiği cevapta ne diyor? iki bin on dokuz bilgilerini karşılıklılık sağlanan ülkelere verilmeye başlanmış olup diyor. Bakın burada başlandı demiyor ama verilmeye başlanmış olup ne zaman? sekiz Haziran'da. sekiz Haziran'da söylüyor bunu. Bu kelime tabii ki rehber olduğu için Gelir İdaresi Başkanlığı oldu resmi bir açıklama. Ama başladı demiyor. Başlanmış olup karşılıklılık sağlanan. Yani Almanya bize verirse bilgileri biz de karşılığında vereceğiz. Veriyoruz. Buna başladık demektir. Yoksa illa başladı anlamına gelmiyor. Ama resmi açıklama. İşte burada biz de soruyoruz. Peki Almanya bilgileri verdi mi Türkiye'ye? Bunun karşılığında da siz bilgileri verdiniz mi? Tabii bu sorunun da maalesef resmi olarak bir cevabı yok. Diğer bir yandan da sosyal medya mecralarına çıkanlar bazıları Türkiye Almanya'nın iki bin on dokuz bilgilerini verdi diye yayın yapıyorlar. Böyle söyleyenler var. Tabii ki bu şifai bir beyan. Çünkü bir belgeye dayanmıyor. Sadece görgüye dayalı veya duyuma dayalı bilgiler. Ancak beni de arayan birkaç vatandaş daha Gelir İdaresi Başkanlığı'na bizzat ulaşıp Tam yetkiliyle görüştüğünü söyleyenler oldu. Onlar da aynı bunu iddia edenler gibi, yani Almanya'ya iki bin on dokuz verileri verildi, düğmeye basıldı ve gitti diyenleri teyit ediyorlar. Tabii ki birkaç kişi, bir kişi söylese pek itibar etmeyeceğim ama birkaç kişi söylüyor bunu. O zaman olabilir diyorsunuz ama nihayetinde yine gayri resmi şifahi bir bilgi yine verildi diyemiyorsunuz. Birdenbire bu sonuca ulaşamıyorsunuz. E diğer yönden de şuna bakıyorum. Alman medyası, işte Alman Maliye Bakanlığı veya Alman Federal Meclisi'ndeki görüşme tutanaklarını inceledim. Ben hala iki bin on dokuz bilgilerinin Alman makamları tarafından Türkiye'nin iki bin on dokuz bilgilerini verdiğine dair herhangi bir şey göremedim. Sadece Alman medyasında çıkan birkaç haber var. Bir de İşte gerek hukukçular, gerek mali müşavir, Alman hukukunda veya Alman vergi sisteminde çalışanlar, onların yazdığı makaleler var. Bu veya YouTube'da yayınladıkları videolar var. Onlara bakıyorsunuz. Onlar da verilecek, verilecek deyip duruyorlar. bir Haziran iki bin yirmi birdeki Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden bahsediyorlar ve iki bin on dokuz bilgilerini Türkiye Almanya'ya verecek diyorlar. Ama yine Alman makamlarından da resmi olarak bilgileri biz Türkiye'den aldık diye bir açıklama yok. Şimdi bu durumda elimizde bir tane, yani Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberi bir tane resmi, iki tane de gayri resmi done var, veri var. Buna göre bir yorum yapmamız gerek. Buradan benim çıkarımım şu: bir, Türk yetkililerin ve bürokratların sessiz kalışları bu bilgilerin verildiği anlamına gelebilir. Çünkü eğer verilmeseydi gerek hükümet yetkilileri gerek bürokratlar çıkarlardı, derlerdi ki daha önceki dönemde yapıldı değil mi? Ocaktan beri işte biz paylaşmadık, gurbetçimizin menfaatini düşündük, pandemi dolayısıyla yapmıyoruz diye çıkarlardı. Bunu rahatlıkla reddederlerdi. Hayır, çıkan haberler tamamen spekülasyondur. Biz gurbetçimizi düşünüyoruz, onun menfaatini düşündüğümüz için henüz bilgileri vermedik diye bir açıklama yaparlardı. Peki böyle bir açıklamayı duyan var mı aramızda? Maalesef yok. Varsa yorum olarak yazabilirler buraya. Tabii ki kaynağını göstererek. O halde şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Türkiye iki bin on dokuz bilgilerini Almanya ve yirmi yedi ülkeye, Avrupa, Avrupa Birliği üyesi yirmi yedi ülkeye verdi veya birkaç gün sonra, işte bu videoyu yayınladıktan sonra bir Eylül'e kadar da verecek olarak yorumlayabiliriz. Peki akla şöyle bir soru gelir. Peki bu durumda iki bin yirmide iki bin on dokuz en azından bu beş Avrupa ülkesi için, yani Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa ve Hollanda için iki bin on dokuz bilgiler iki bin yirmide verilmeyecek denen bu beş ülke için bilgilerin birdenbire iki bin on dokuz bilgilerinin verilmesi durumu hükümetin bize yalan söylediği anlamına gelmiyor mu diye akla geliyor böyle bir soru. Evet, maalesef yalan söylediler.
Bu kadar açık. Başka kelime bulamıyorum buna. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir, otomatik bilgi paylaşımı sözleşmesi paylaşıma ilk defa başlanan yıldan bir yıl önceki, yani iki bin on dokuzda başladıysanız iki bin on sekiz, iki bin yirmide başladıysanız iki bin on dokuzu vererek başlanır dediği halde yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde yayınlanan Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde bu beş ülke için iki bin on dokuz bilgilerinin iki bin yirmide paylaşılmayacağı, ta-, paylaşım takvimine alınmadığını açıklamışken Gelir İdaresi Başkanlığı, bu beş ülke O E C D'nin sayfasında hatta Haziran iki bin yirmi bire kadar paylaşım konusunda paylaşıma ilişkin aktive yapılmamışken iki bin yirmi yılında televizyonlara, sosyal medya mecralarına çıkan AK Partili milletvekilleri veya Gelir İdaresi Başkanlığı'nın yetkilileri veya Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın yetkilileri çıkıp biz iki bin on dokuz bilgilerini bu beş ülke için vermiyoruz demişken Ocak iki bin yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu'nda Dışişleri Bakan Yardımcısı biz hiçbir ülkeyle daha paylaşım yapmadık, pandemi dolayısıyla da paylaşım yapamayacağımızı muhataplarımıza söyledik demişken AK Parti Trabzon Milletvekili yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz daha hiçbir ülkeye de paylaşım yapmadık demişken özellikle ve özellikle Hazine ve Maliye Bakanımız Lütfi Elvan dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihli Sabah gazetesinde Hazal Ateş'e verdiği beyanatta, onun yaptığı haberde biz hiçbir ülkeyle paylaşım yapmadık. beş Avrupa ülkesiyle paylaşıma başlanılacak takvim üzerinde görüşmelerimiz devam ediyor. Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz demişken birdenbire bir Haziran iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayınlanıyor resmi gazetede ve arkasından sekiz Haziran'da da rehber yayınlanıyor ve iki bin on dokuz bilgilerini veriyoruz diyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bir de üç Şubat iki bin yirmiden itibaren yürürlüğe sokuluyor. Yani bunun anlamı iki bin on dokuzdan başlayacak. Zaten kararnamede de bir bir iki bin on dokuz takvim yılından başlamak üzere diyor. Yani iki bin on dokuzu paylaşacağız diyorsunuz. Hani bunca şeyden sonra bunun yapılması resmen vatandaşa yalan söylenmiş olur. Başka, kusura bakmayın, başka hiçbir kelime bulamıyorum bunun için. Ben videoyu daha da uzatmak istemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim ki Türkiye kara listeye alınıp Türkiye'de daha fazla ekonominin kötüye gidip, yani kara listeye girdiğinizde işte Avrupa fonları kesiliyor, size bazı müeyyideler uygulanıyor. Gerçi bu da ayrı bir mevzu. Aslında bu konunun içinde bir video yapılabilir. Bu konu da tartışılabilir. Kara listeye kolay kolay alabilir mi Avrupa Birliği veya O E C D diye. Ancak görünen o ki ülkemiz gurbetçiyi bir kenara bıraktı. Yaklaşık sekiz yüz bin civarında oy almıştı hükümetimiz iki bin on sekiz seçimlerinde.
Fakat Türkiye'de yirmi beş milyon oy alınmıştı. İşte siz sekiz yüz bini mi feda edersiniz, yirmi beş milyonu mu? Eğer tabii ki ekonomik yaptırımlar söz konusu olursa kara listede bunun hesabını yaptı herhalde hükümet ve o tarafı daha ağırlıklı gördüğü için gurbetçiyi pek nazara almadı. Paylaşıma hem de hiç beklemediği yerden, hatta yalan yalan söylemiş durumuna düştüğü halde birdenbire iki bin on dokuz bilgileriyle birlikte paylaşıma başlamış oldu. Veya en azından iki bin on dokuz bilgiler için bir Eylül'e kadar verilecek. Çünkü Avrupa Birliği Komisyonu bu şekildeydi. Kararı bu şekildeydi ve yirmi dört Ekim'de bir daha değerlendirilecek bu konu. otuz Eylül'e kadar da iki bin yirmi bir bilgileri bu paylaşıma başlanacak. yüz on ülke için karşılıklılık esasına dayalı olarak buna herhalde karar verdiler. Dediler ki o kadar sekiz yüz bin oyu kaybetmeyi göze alırız ama yirmi beş milyon oyumuz var orada. Bu oyu kaybetmek istemeyiz. Çünkü ekonomi kötüye giderse hani rahmetli Demirel'in dediği gibi tencerenin götürmeyeceği hükümet yoktur diye. Herhalde bu hesabı yaptılar. Bilemiyorum. Bu konu tamamen siyasal bilimcilerin konusu. Onlar bir yorum yapacaktır. Ama benim tahminim böyle oldu. Maalesef söyleyecek sözlerim bunlar. Videoyu daha da uzatmak istemiyorum. Geçmiş olsun diyorum bütün gurbetçimize. İnşallah bundan sonrası artık Türk hukukunda bizim gibi çalışan avukatların değil. Zaten avukatlık bir durum yoktu o konuda. Sadece bilgi edinebilirdiniz, danışma hizmeti alabilirdiniz. Ancak bundan sonra yaşadığınız ülkede nasıl tedbir alacaksınız ona bakacaksınız. Şunu sorabilirsiniz, en son olarak onu da söyleyeyim. Acaba Şerif Bey nasıl öğrenebiliriz? Benim size tavsiyem şudur. Bankanızla görüşün. Çünkü bankanız size bu kişisel verilerinizi vermek zorunda. Yani sizi yurt dışı yerleşik olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirdi mi, bildirmedi mi? iki bin on dokuz bilgileri, iki bin yirmi bilgileri için sorabilirsiniz. Size bilgi vermek zorundalar. Ama vermeyenler de oluyor. Bunu biliyorum. Zorluk yaşıyorsunuz. Ama hukuken vermek zorundalar. Çünkü bu sizin kişisel veriniz. Ha, Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan bunu öğrenemezsiniz. Yani sizin şahsi olarak hesabınız paylaşıldı mı, paylaşılmadı mı bunu öğrenemiyorsunuz. Çünkü Gelir İdaresi Başkanlığı'nın öyle bir sistemi yok. T C kimlik numarası. Çünkü sadece T C kimlik numarasıyla değil, yabancılar da var. Ancak şunu öğrenilebilir. Gelir İdaresi Başkanlığı bunu açıklamak zorunda. Videoda da söylediğim gibi. Bunu sorabilirsiniz Gelir İdaresi Başkanlığı. Kardeşim sen Belçika'yı verdin mi? Veya Almanya'yı verdin mi? Kanada'yı verdin mi? İngiltere'yi verdin mi? Bunu sorabilirsiniz. Bunun dışında da yapılacak herhangi bir şey yok. Oradan bilgi alabilirseniz bulunduğunuz ülkenin hukukuna, vergi sistemindeki hukukuna göre tedbir almaya çalışabilirsiniz. O ülkenin hukukunda, özellikle vergi hukukunda uzman avukatlara müracaat etmenizi Tavsiye ederim. Peki bir videomuzda daha beraberdik. Başka videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Hak sahipliğiyle ilgili velayet kararını kabul et. Önceki uygulamaya göre yapıp yapmadığına göre vermiştik demin. Sayın takipçilerimiz merhaba. Bir
Ve bir vakıf iki bin sekizden sonradır.
yaşanmış Eğer eş
Sevgili dostlarım
ne de eğer altmış beş sevgili dostlarım bu geçerlidir. Fakat
almışsa eğer
sevgili dostlarım merhaba.
başka bir konuda başka bir videomuzda buluşuruz.
Sevgili dostlarım merhaba. Bugünkü